Bazı cümleler vardır. Bir miting alanından çıkar, evlerin içine girer, sofraya oturur, çocukların hafızasına bile siner. Necmettin Erbakan'ın topluma mal olmuş konuşmaları da böyle bir iz bırakır. Kimi zaman ekonominin soğuk rakamlarını vicdanın sıcak terazisine koyar. Kimi zaman ülkenin ufkunu bir harita gibi açar. Kimi zaman da bu millet neyi hak ediyor sorusunu kalabalığın tam kalbine bırakır. Necmettin Erbakan, adil bir düzen ve yeni bir dünya derken sadece bugünü yöneten değil, yarını kurmaya çalışan bir devlet aklını işaret eder. Ona, dünyayı sen mi kurtaracaksın, otur Kur'an'ını oku, sana karışan mı var diyenlere karşı mücadelenin pasiflikle değil, sorumlulukla yürütüleceğini hatırlatan çizgisi, kalk zalimlerle mücadele et, bilim üret, dünyayı imar et sözünde toplanır. Onun öngörüsü ise tehdidi yalnız görünen yerden değil, görünmeyen yerden okuyan bir uyanıklık taşır. Allah'ın size verdiği aklı sakın başkalarına teslim etmeyin ve inanç ile disiplinin aynı ciddiyette yaşandığını anlatan o tavır, önce namazımızı eda edelim vakit geçiyor cümlesiyle simgeleşir. Bu sözler bir araya geldiğinde Erbakan, aklı, bilimi, ahlakı ve inancı aynı hedefte birleştiren öngörülü bir devlet adamı olarak hatırlanır. Onun dilinde önce bir temel atılırdı. Önce ahlak ve maneviyat, sonra ağır sanayi ve yaygın kalkınma. Çünkü Erbakan'a göre kalkınma yalnız yol yapmak, bina dikmek değildi. İnsanın içini de ayağa kaldırmaktı. Ardından iradeyi büyüten o cümle gelirdi. Uydu değil, lider ülke, yeniden büyük Türkiye. Bu söz bir hedef cümlesi gibi değil, yorgun bir milletin omzuna konan güçlü bir el gibi duyulurdu. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.